Dolgu, estetik dolgu uygulamaları, ameliyatsız estetik uygulamalarımız içerisinde çok geniş bir yere sahip. Belki de elimizdeki en güçlü silahlardan ve en sık kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Hatta direkt olarak ilk sırada yer alanı diyebiliriz. Dolgu uygulamaları ile bugün çene ucu estetiği, burun estetiği, elmacık kemiği dolgusu, yanak dolgusu gibi işlemlerin yanı sıra kırışıklıkların hafifletilmesi, azaltılması gibi pek çok uygulamayı gerçekleştirebiliyoruz. Bu kadar popüler olmalarının sebepleri arasında bu yöntemlerin herhangi bir ameliyat gerektirmemesi, anestezi gerektirmemesi, işlemin uygulama süresinin çok kısa oluşu ve yan etki potansiyellerinin çok düşük olmasını sıralayabiliriz. Tabii ki ehil ellerde, işin uzmanı tarafından yapıldığında dolgu uygulamalarının sonuçları son derece yüz güldürücü. Burada bir konsept farklılığına, bir fikir değişikliğine dikkat çekmek istiyorum dolgu uygulamaları ile ilgili. Bugün artık dolgu uygulamalarında biz bir kırışıklığı gidermek, bir yere hacim vermekten ziyade aslında bir yüz şekillendirme işlemi yapıyoruz. Yani bir nevi ameliyatsız yüz germe, yüz şekillendirme, yüz güzelleştirme işlemi diyebiliriz. Yüzdeki asimetrileri giderme, sarkan yüz dokularını tekrar yerine getirme, yerine taşıma, yüzdeki oranı bizim estetik açıdan güzel bulduğumuz oranları sağlamak için belli bölgelerdeki hacim artışını sağlama ve pek tabii ki bunlarla birlikte kırışıklıkların giderilmesi, hafifletilmesini birlikte gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla dolgu uygulamasını çok amiyane tabirle bir yere dolgunun sıkılması gibi değerlendirmemek gerekiyor. İşlemin mutlaka yüz estetiğine hakim bir estetik cerrah, bir dermatolog tarafından gerçekleştirilmesini öneriyoruz. Çünkü söylediğim gibi olay aslında dolguyla bir yüz şekillendirme, bir yüz estetiği işlemi.